Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3D Max'in ikinci eğitim videosunu çekmekteyiz. İlk eğitim videosunu izlediyseniz eğer arayüz tanıtımı yapmıştık. Arayüzden biraz bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar Command Panel hakkında biraz eğitim alacağız. Buradaki araçları tanıyacağız, kullanmayı öğreneceğiz. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, Command Panel'e geldiğimizde şurada Create menüsünü görüyoruz. Create menüsünün altında da Geometri, Geometrinin altında ise Standard Primitives görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir box çizmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ardından taşıma araçlarını ve döndürmeyi göstereceğim size. Çünkü bunları öğrenmemiz lazım. İlk temel öğrenmemiz gereken şeyler bunlar. Hemen box çizmek için arkadaşlar box'a tıkladım. Bakın, box'ı 3 hamlede çizeceğiz. Perspektif ekranıma geldim. Mouse'umu oraya getirdim ve Alt W tuşuna bastım. Şimdi yapacağım işlem arkadaşlar box'ı oluşturmak. İlk önce sol tıkladım. Mouse'umu çekiyorum. Tıklamayı bırakma arkadaşlar. Bırakmayın. Mouse'umu çektim. Şöyle çektim. Birinci hamlemi bitirdim ve bıraktım. İkinci hamleme geçtim. Yüksekliğini ayarlıyorum. Mouse'umu yukarı geri hareket ettirerek, ileri geri hareket ettirerek yüksekliğini ayarlıyorum. Üçüncü hamlem ise tıklayarak bitirmek arkadaşlar. Bir daha sol tıkladım ve işlemim bitti. Şimdi bir box çizmeyi öğrendik. Bunları siz tekrarlarsınız. Arda arda çizimler yapmaya başlarsınız arkadaşlar. Bir de şunu öğretmek istiyorum size. Hemen alt tarafına geldiğinizde bu box'ın, çizdiğimiz box'ın ebatları var arkadaşlar. Ebatlaması var. Yani santimetre değeri olarak boyutları var. Şimdi ne karşılıyor bizi? İlk önce length bölümü karşılıyor. Length bölümünde ne var arkadaşlar? Örnek veriyorum, 50 santime dedim. Alta geçtim, width. Buraya da 50 santim dedim. Ya da buraya 150 santim diyelim. Yüksekliğinde 20 santim dedim. Örnek veriyorum. Bakın, box'ı şekillendirdim. Şimdi taşıma araçlarına geçelim. Buraya daha sonra giriş yapacağım tekrar. Taşıma araçlarında neler var arkadaşlar? Şu yukarıda bizi karşılayan 3 tane butonumuz var. Bu 3 butonun arkadaşlar isimleri Select and Move, Select and Rotate ve Scale arkadaşlar. Move tuşu kısa yolu klavyemizden W. W tuşuna bastığınız arkadaşlar bu aktif olur. Veya böyle dokunarak da yapabilirsiniz. Bakın, burada eksenlerimiz çıktı. Şimdi kapatıyorum. Yanındakine geçiyorum. Rotate'e. Rotate arkadaşlar çevirme işlemi. Birazdan göstereceğim.
Bir de scale var. Scale de arkadaşlar ebatlama işlemi, büyütüp küçültme işlemi. Orantılı orantısız bir şekilde istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi klavyemden W'ye basarak kısa yollarla bu işleri yaparsanız arkadaşlar sizin için daha iyi olur. Şunu hemen bir sileyim. Şu box'ımı şu kenara çekeyim. Bakın nasıl yaptım bu işlemi. W'yu açtım ve box'ımı eksenlerin yönünde hareket ettirdim. Bunu nasıl yapıyorum? Mesela Y ekseninde hareket ettirmek istiyorsan mouse'unu Y ekseninin okunun üstüne getirip bir kere sol tıklaman yeterli. Basılı tutuyorsun ve kaydırıyorsun arkadaşlar. Bakın bu şekilde kaydırmasını yapabilirsin. Taşıma işlemi. X yönünde, pardon tutmadı. X yönünde arkadaşlar ileri geri yapıyorum. Ve Z yönünde yukarı aşağı yapıyorum. Taşıma aracımız neymiş? Select and Move. Yani kısa yoluyla W. W ile arkadaşlar istediğiniz yöne objelerinizi taşıyabilirsiniz. Şimdi bu box'ı çizdim. Böyle kafama göre taşımalar yaptım. Ben bunu nasıl merkeze geri getiriyordum? Bir önceki videoda anlatmıştım. Alttaki eksenler merkeze uzaklığını gösteriyor bana. Bu eksenlere sağ tıkladığımda otomatik kendini sıfır noktasına getirecektir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Rotate tuşu ile devam edeceğiz. Rotate'in kısa yolu klavyemizden E harfi. Rotate'i aktif ettim. Şuradaki sarı yanan çizgiyi, bakın farklı çizgiler de var arkadaşlar. Hepsini göreceğiz şimdi. Sarı yanan çizgiye mouse'umu getirdim ve sol tıklayarak, basılı tutarak arkadaşlar mouse'umu sağa doğru çeviriyorum. Bakın dönmeye başladı. Tam tersi de çevirebilirsiniz. Şu yukarıda ise arkadaşlar derecesini söylüyor. Az önce 90 dereceydi bu. Ve ben şu anda bunu çevirmeye başladım. Bakın dikkat ederseniz farklı eksenlerde de çevirebiliyorum. Hatta tam tur attırabilirsiniz arkadaşlar buna. Tam da dönebilir. Tamam, şimdi bunu eski haline geri dönmesini istiyorum. Bunu Ctrl Z ile de yapabilirsin bıraktıktan sonra veya önce sağa tıklarsın, sonra soldaki tıklamayı bırakırsın. Bakın hani elimiz sol tıkladık. Bakın bir daha yapıyorum. O konuyu iyi anlayın çünkü gerçekten çok işinize yarayacak. Önce sol tıkladım. Elim basılı. Döndürüyorum değil mi? Yanlış bir iş yaptığımı fark ettim. Eski haline geri gelmesini istiyorum. Bakın tıklamamı hala bırakmadım. Ama diğer parmağımla önce sağ tık yaparsam eski haline gelir. Sonra sol tıkımı bırakabilirim. Bu önemli püf bir nokta. Eğer yapamıyorsanız arkadaşlar diyelim şöyle yaptınız, bıraktınız mouse'unuzu. Ctrl Z tuşu ile, pardon, Ctrl Z tuşu ile eski haline geri çevirebilirsiniz. Şimdi diğerlerine de bakalım bir arkadaşlar. Şurada yeşil bir şey var. Zaten çizginin eksenine dikkat ederseniz nereye doğru çevireceğini anlıyorsunuz zaten. Bakın önce sağ tıkladım, sonra mouse'umu bıraktım. X ekseninde de deniyorum.
Şimdi yine önce sağ tıkladım, sonra mouse'umu bıraktım. İnşallah bunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü bu gerçekten işinizi çok kolaylaştıracak bir kısa yol. Şimdi arkadaşlar ben bunları çevirirken dikkat ederseniz örnek veriyorum. Ben bunu 90 derece çevirmek istiyorum veya 55 derece çevirmek istiyorum. Şöyle çevirirken arkadaşlar 55'in oraya geldim. Bakın tam 55 olmasını istiyorum ama. Çok önemli bu. Getiremiyorum. Peki ben bunu nasıl getirebilirim? Tam 55 nasıl olur? Siz de deneyin, yapamayacaksınız büyük ihtimal. Yani bayağı zorlanacaksınız yapmakta. Şimdi sağ tıkladım, bıraktım. Şimdi size bir farklı bir komut daha öğreteceğim arkadaşlar. Bu komut Snap Toggle dediğimiz ikinci çok sık kullanacağımız butonlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bizim için bu dereceli çevirmemize yarayacak butonun ismi Angle Snap Toggle. Angle Snap Toggle'ın kısa yolu baş harfi A'dır arkadaşlar. A'ya bastığınızda klavyenizden açılacaktır. Ve arkadaşlar bu Angle Snap'in sürekli açık kalsın bence. Her Max çalışmanızda hep aktif kalsın. Bunun herhangi bir zararı olmaz size. Şunun için aynı şeyi söylemeyeceğim yeri geldiğinde çünkü. Angle Snap'i açtığımda arkadaşlar şimdi çevirmeye başlayayım. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30 diye devam ediyor. Ve 55'e çok rahatlıkla getirdim. Şu anda 55 derece çevirdim bunu. Peki bunu Angle Snap yapıyor. Peki bu Angle Snap neden 5, 10 diye gidiyor? Bu atıyorum 3, 6 diye gidemez mi? Veya 10, 20, 30 diye gidemez mi? Gider arkadaşlar. Bunu yapmanın bir yolu var. Angle Snap simgesinin üstüne gelip sağ tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Sağ tıkladığınızda arkadaşlar şurada Angle değerinin 5 olduğunu görüyoruz. Bunu arkadaşlar siz 15 yaptım diyelim. 15 yaparsanız veya ilk söylediğim gibi 3 yapalım. Kapatalım çarpısından. Şimdi çevirmeye başlayayım arkadaşlar. Bakın 3, 6, 9 diye devam eder. Ama genelde en çok sık kullandığımız bizim arkadaşlar. Buna tekrar sağ tıkladım, 5. En çok işimize yarayan bu oluyor genelde. 5, 10, 15 diye gitmesi güzel oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi eski haline geri getirdim. Angle Snap'i de öğrendik arkadaşlar. Bundan sonra Angle Snap'imiz açık kalacak. Şimdi gelelim Scale menüsüne. Scale'in kısa yolu da R. Klavyede zaten yan yana duruyor arkadaşlar bunlar. Taşıma araçlarını şöyle kodlayın kafanıza. W, E, R. Klavyede yan yana duruyor. Şimdi Scale aracı ise arkadaşlar X, Y, Z koordinatlarına sahip yine. Peki bu koordinatlar arkadaşlar nasıl çalışıyor? Mesela Y'nin üstüne geldim. Aynı move tuşundaki gibi. Basılı tuttum ve çektim. Bakın Y yönünde genişletiyor, daraltıyor.
Tamam. Sağ tıkladım. Sonra bıraktım. Yani eski haline geri geldim. X de aynı şekilde, anladınız zaten bunun mantığını. Z de aynı şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar bir de şu ortada sarı yanan kısım. Bazı öğrenciler buraya tıklıyor. Yanlış yaptım diyor. Ama aslında arkadaşlar burası da çok kullanılan bir kısım. Şu ortaya getirdiğinizde mouse'unuzu sarı bir üçgen çıkıyor. Buna basılı tutup büyüttüğünüzde tüm yönlere eşit bir şekilde büyütüyor. Eşit bir şekilde küçültüyordur arkadaşlar. Genelde zaten en çok bu kullanılıyor. Bilginiz olsun. Scale komutu da bu. Şimdi gelelim arkadaşlar yine transform araçlarımız hakkında biraz daha bir şeyler öğrenmeye. Şimdi transform araçlarında arkadaşlar o kapattığım, az önce kapattığım menüyü anlatacağım. Move tuşunu açtım arkadaşlar. X, Y, Z koordinatlarımız var. Bir de Move'a sağ tıkladığımda arkadaşlar şöyle bir menü açılacak sizin karşınıza. Yani offset menüsü diyebilirsiniz buna. Move transform tipleri yazıyor. Şimdi arkadaşlar şu parçamızın bulunduğu konum, yani şurası bakın 0, 0, 0. Bu ise sizin ötelemek istediğiniz, offsetleme, ötelemek yani. Yani uzaklaştırmak istediğiniz, götürmek istediğiniz noktayı yazabileceğiniz bölüm. Örnek veriyorum. Diyorum ki bu parça X yönünde 15 santim ilerlesin. Bakın ben buraya 15 yazdığımda buraya X yönüne 15 yazacak. Çünkü parçayı 15 santim sıfır noktasından uzaklaştıracak. Şimdi 15'i yazdım. Altındakine geçtiğimde zaten okeylemek demektir bu. Bastım. Bakın X yönünde 15 santim götürdü bu parçayı. Ve burayı tekrar sıfırladı. Yani o toplamı yazar buraya, kendisi tekrar sıfırlar. Mesela de ki şimdi de ki mesela 5 santim daha götürmek istiyorum dedim. Enter'a bastım. Ne yaptı arkadaşlar? Burayı merkezden 20 santim uzaklıktasın dedi. Burayı tekrar sıfırladı. Y ve Z'de de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Y'de mesela 50 santim gitmesini istiyorum. Gitti. Z'ye geldim. Yerden yükseklik mesela bu masa tablası yerden 75 santim yükseklikte dedim. Yerden 75 santim yüksekliğe attı. Hemen şöyle alttan eski haline geri getiriyorum veya burayı sıfırlayarak da getirebilirsiniz. Hemen yanına geçeyim arkadaşlar. Aynı işlem burada da var arkadaşlar. Bakın aynı mantık burada da var. 15 derece X yönünde çevir dedim. Niye böyle sola doğru yattı? Çünkü X şurada arkadaşlar. Kırmızı X'tir her zaman. İşte ondan sonra Y'ye geçtim. Aynı şekilde 15 dedim. Y'ye geçti. Hemen şuraya da geldim. Buraya dedim ki 50 dedim. Bu da çevirdi. Şimdi bunları nereden sıfırlıyoruz? Yine buradan yapabilirsin. Bu da bir seçenek. Yine buradan da yapabilirsin. Bu da bir seçenek. Bilginiz olsun. Scale'de farklı çalışıyor arkadaşlar sistem. Yüzdelik oranıyla, yani AutoCAD'çiler daha iyi bilir bu sistemi. Bilirler. %50 küçülttü mesela. Örnek veriyorum. Tekrar eski haline gelmesi için yapmam gereken şey, pardon, oraları silmeyecektik. Oralara 100 yazacağız arkadaşlar.
Yani %100 olacak. Anladınız mı? %100 olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Tamamdır. Şimdi gelelim. Transform araçlarımızı bitirdik diye sayıyorum arkadaşlar. Gelelim şu yaptığım harekete. Ben bu dönüşü nasıl yapıyorum? Yani bunu keşke dersin başında da anlatsaydım. Şimdi gelelim ama konuya, sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu yapmam için mouse'umun orta tekerine basılı tutuyorum. Birinci işlem bu. İkinci işlem ise klavyemden alt tuşuna basılı tutmak. Yani bu ikisine bastığınızda basılı tutun ve mouse'unuzu oynattığınızda seçili olan objenin etrafında döndüğünüzü fark edeceksiniz. Bu şekilde dönme işlemi yapabilirsiniz. Şimdi objeye yakınlaşma uzaklaşmayı da anlatayım. O da arkadaşlar yine mouse'unuzun orta tekeriyle ileri geri yaptığınız zaman objeye yakınlaşıp uzaklaşırsınız. Şimdi burada farklı bir obje daha olsaydı şöyle arkadaşlar. Mesela bu işlemi bir tane de ta şu uzağa bir yere yapayım. Şimdi bakın bu seçili. Ben buraya yakınlaşıp uzaklaşıyorum şu anda. Sıkıntı yok. Seçili olan obje bu. W'ye de bastım. Arkadaşlar döndürme işlemi yapıyorsam bakın neyi merkez alıyor biliyor musunuz? O seçili olan objeyi merkez alıyor. Şunu. Ben diyor onun etrafında dönerim. Şunu seçtim diyelim. Bak onu merkez alıyor, onun etrafında dönüyor. Yani burada önemli olan seçtiğiniz objenin etrafında döndüğünüzü fark etmeniz. Çünkü bazı öğrenciler ne yapıyor? İşte şu objesi seçili veya hiçbir objesi seçili değil. Ya hocam yakınlaşamıyorum, uzaklaşamıyorum. Bak bir yere kadar yakınlaşıyor. Şu anda mouse'umun tekerini itebildiğim kadar itiyorum. Yakınlaşmıyor çok fazla. Neden? Çünkü arkadaşlar obje seçili değil. Objeyi önce bir seç, ardından istediğini yap objeye. Evet, bugünkü dersimiz de böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.